Hayırlı olsun.
Karatay Belediyesi bünyesine kattığı yeni araçlarla filosunu daha da güçlendirdi. Belediyenin kendi öz kaynaklarıyla satın aldığı araçlar düzenlenen törenle hizmete alındı.
Yaklaşık sekiz milyon T L'lik bir bedelle otuz dört araçla makine parkımızı güçlendirdik. Tır çekicileri, dorseler, kamyon, kamyonet, bekolodör, löder, kazıcı yükleyici, greyder, vakumlu süpürgeli araçlar gibi çeşitli araçlarla makine parkımızı güçlendirmiş olduk. Halkımızın hizmetine sunuyoruz. Tabii Konya'da belediyecilik bir markadır. Belediyecilik gönül işidir. Severseniz, halkınızı ve şehrinizi severseniz başarılı olursunuz. Biz bu araçları alırken tamamen belediyemizin öz kaynaklarıyla tasarruf ederek, israf etmeden ve kendi öz kaynaklarımızla hiçbir kredi kullanmadan bu bedelleri ödedik.
İnsan ve hizmet odaklı yerel yönetim anlayışıyla ilçe halkına hizmet vermek için çalıştıklarını belirten Başkan Kılca, belediye hizmetlerinde aksama olmadığını vurguladı.
Yaşadığımız bu zorlu süreçte belediye hizmetlerimiz de durmadan devam ediyor. Altyapı hizmetlerimiz bir taraftan, çevre temizlik hizmetlerimiz, park bahçe hizmetlerimiz devam ediyor. Sıfır atık eylem planımız, yine Karatay Termal Tatil Köyü açılış programlarımız, planlamamız devam ediyor. Belediye olarak halkımızın hizmetinde olmaya, halkımızın huzur ve refahı için, daha iyi şartlarda yaşaması için çalışmaya gayret ediyoruz.